Gelirdim de benim işim var ya.
Yarın yok.
Hadi be.
Ha, yarın
Yarın ne işi var?
Bilmiyorum.
Atilla'ya eve atacağım.
Üçlü olsun, güçlü olsun. Sen o zaman akşam buluşmayacağım bize.
Kanka bilmiyorum belki.
Bir git amına koyayım.
Olabilir.
Aman.
Olabilir yani. Aha oyun başlamış oğlum, niye demiyorsunuz? Olabilir kanka, neden olmasın?
Lover gördüler beni.
Şimdi şöyle gelirim 8-9 gibi dönerim.
Dur.
Siktir git sus diyor.
Emagara. Bomba bende.
Hmm, Git git B'de B'de kanka, B'nin içinde. Kanka vuracaklar. Bekle orada sen mal gibi. Mal.
Tamam adamlar. Bu eşya
Simpson vardı orada, alın.
Aldım ben.
Gördün mü?
Ne diyorsun lan taşak?
Emagara.
Bak şimdi bak bak ne açacağım. Bak şimdi ne açacağım.
Oğlum hiç şarkı marka açma kafam kaldırmıyor zaten CS'yi.
Dur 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 dur.
Şu an gerçekten acı çekiyorum oynarken.
Kanka bir
Oğlum bir şey diyeceğim ama Zeus'un niye leş hasarı yok? Leş hasarı ne?
ne bileyim.
Leş ödülü. Ya velet ya.
Aman aman telif yemeyelim.
Ne amına koyayım ha. Havanı susturdun mu?
Ağlama.
Emagara.
Hem Discord'dan hem oyundan mı duyuyorsun sen?
İki yerden de duymuyor şu an. Atilla duyuyorsan Armut da duymuyorsan AVM'de.
Yarrak.
Yarmut.
Evet. Doğru cevap yarrak.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ben onu söyleyebiliyorum o zaman sen söyleyebiliyor musun?
Söyle, biliyorum. Söylüyor biliyorum.
Söyle bakayım.
Çemme çe çe çe.
Hiç söyleyemiyorsun.
Söyle.
Muchas gracias, afición. İşte para vosotros.
Gerizekalı.
Muchas gracias.
Ha bu oyun ne zaman başlayacak ya?
İşte para vosotros.
Söyle bakayım bir daha.
Muchas gracias afición. İşte para vosotros. Tüh. Nasılmış? Öyle
Fena.
Ne demek istemiş şair orada peki?
güzel koyduk demiş. Goat benim Messi yarrağımı yesin demiş.
O iyi demiş kral.
Evet.
Messi. Ha ha aynen.
Ozan beni short boostlasana.
Evet.
Tam adamından istiyorsun ya.
Niye?
Adam nerede?
En uzak olan.
Ha. Can you boost me short blue? Please.
Ben niye silah almadım?
Orospu çocuğu. Bu da boostlamadı ama ya. Oğlum boostlamayacağım.
Gel. Gel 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 gel.
Yani bu boost'un amacı çok yanlış oldu şu an.
Baba ben de gel.
Aa,
Oo.
Oğlum bu maç demişim.
gel gel seni.
Round ne ara bitti?
Ya oğlum zırhımı siktin ya.
Kanka kaç oldu? Kaç oldu? 98 benim.
Siktir git ya. Of.
Alma. Alma abi. 98 senin de alma.
Ya siktir git.
Alma. Alma.
Bu oyun BRH ya.
Hmm. Haydi.
Alma. Alma. Alma.
Lower'ında bomba burada.
Aha öldü. Gideyim de silahını alayım yine. Ha, yine.
B vardır hadi dikkat edin. B atıyor. Oğlum bunlar 3 kişi ya. Aa burada.
Nerede? Oğlum harbi 3 kişi. Kanka ranksız olunca böyle oluyor.
Tamam muamele uyguladım ha burada ama.
Al 3 dakika o beklenecek ne oğlum?
Az önce kullandılar onu ya.
Ha. Ati güzel silah Ati.
Tamam.
Ne oldu kanka, niye bıraktın?
Silahı niye almadın?
Gayet güzeldi. Atacağın molotofuna nasıl?
Evet, temiz.
O ne lan?
Ha burada burada adam. Burada.
Ne lower'da mı? Oo, oğlum adam tek başına direniyor be.
Ah, nice nice.
Aha.
Ya face. Go kill him. Amına koydum yatıyor ya. Uçtu ya.
Oo. Uçarak geldim. 30 34 şeyi var. Canı var. Bir sağ bıçağı. Vah olur böyle. Sağda gidiyorsan git. Sağda gariban lan. I'm sorry ha.
Hı hı.
Ne yolluyorsun lan?
Oğlum çok sıkıcı ya. Bu CS'yi nasıl oynuyor millet ya?
Kanka ranksız girmeyeceksin abi. Bir anlamı
Bir de bıçak alıyorlar. AWP skin'i falan alıyorlar bir de. Nasıl oynuyorlar CS'yi ya? Bir de gidiyor Hampton alıyorlar.
gerizekalı.
Bir daha bunlar para veriyorlar da.
Özgür.
He.
Senin
O maçı kaydı alıyor mu?
Galiba.
Ya aslında yatırılmayacak şeyler değil yani. Eğlence için yatırılır yani. Silahlar falan alınabilir. Normal yani.
kanka senin babanın aylık geliri 100 bin olsaydı
Ha. Ay orospu çocuğu ya. Beni buluyor.
duydun mu? Senin babanın aylık geliri 10 bin dolar olsaydı sen ne alırdın aga?
100 dolar aman ya. 100 dolar değil benim babamın aylık.
Yani işte.
Ha?
Konu o işte kanka yani. Adamlar alabiliyor.
Ya kanka benim yurt dışına acil çıkmam <laughs> lazım. Nasıl çıkayım?
Yürü git ya mala bak.
Yurt dışına gitmem lazım acil. Nasıl gideceğiz? Özgür bak bir smoke göstereceğim sana. Bu smoke herkese sana.
Kanka bir şey derdim ama YouTube atacağım için ters kelepçe yiyebilirim yarın sabah.
Herkese sana. Görüyor musun? Bak şurada elektrik kutusu var ya. Türk Telekom'un burada şeyi var.
Hı.
İnternet kutusu var. Gördün mü? Burayı nişan alarak. Ama bu izlemiyorsunuz ki beni ya.
Hocam ne anlatıyorsun ya?
<laughs> Harbi ne anlatıyor?
Bak şu Türk Telekom'un şurada elektrik kutusunu nişan alarak zıplayıp atıyorsunuz.
Hı?
Sonra smoke'a bak. On numarasını.
Allah Allah.
Bak bak bir daha atacağım. İzleyin. Adam müzik mi açsam amına koyayım, ne bu ya?
Maraz Ali. Aç koçum aç.
Bak bak. Bak şimdi. Oğuzhan bakıyor musun?
Oo, bakmıyorum kanka. Ha bakıyorum belki.
Bak.
He.
Şuradan.
He.
Ya smoke blokladım.
Dayanışını alıyor musun?
Lower'ı kontrol edeyim derken öldüm ya.
Atıyor. Smoke'a bak şimdi.
Aynen.
Bizim adamdan smoke'a bak. Nereye at?
Tamam.
Gördün mü? Üstteki adam görmüyor onu.
Animeci kızlar ya lelli.
Ele alacaklar lan vay amına koyayım.
Duydu mu?
Monster Abra A5 V17.2 18.000 lira amına koyayım.
Ya o ne oğlum, özelliğini söyle. Mal mısın nesin ya?
RTX 3050 Ti var. Bir de Intel Cyber Lake ne amına koyayım.
Çöp.
15 pardon i5 11000 bilmem ne haş.
Morbin bin ebenin ama.
Özgür sen Stick Fight bitti mi?
Yo. Stick fight dediğin 100 megabayt bir şeyle.
Niye? Tamam Ozan da indirsin de oynayalım. Onu da atarsın ya YouTube'a. Ha?
Ha.
New Day, New Game Özgür.
Hmm. Solda kanka, ortada böyle. <laughs> Öf öf. Sonra götürdüm.
Oğlum böyle sarmadı. Bizden biri çıkıp sur mu versek? Biz mi versek ya?
Aa,
Yok ama.
niye bu tarafa gidiyorsun?
O zaman attıracak piyano oyunda.
Bir dur bir dur. <laughs> Adam taraya taraya gidiyor. Enayi.
Aa erken sıktım.
Zorkingen. Streise. Ha, aynen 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 kanka. Hop.
Burnum kaşınıyor, burnum kaşınıyor. Daha var mı oğlum ya atacağım?
O, hayır o kadar şey atıp böyle bir şey yapamaması çok üzücü.
Herifi karım yaptım orada.
Karım yapacağım lan sizi.
Şimdi ananı laciverte boyadım.
Oğuzhan daha adam vuramadım amına koyayım.
Ne gerek var?
<laughs> Çok haklı.
Aa, al seni mi kıracağım ha?
Ya.
Ya sarıya bak ya.
Seni mi kıracağım ha?
Sarıya bak ya.
Benim o benim benim. Benim kimse vurmasın. Vuranı vurarım. Vuranı vururum. Oo.
Oh, aa çok iyi. Şiz. Bu ne ya? Cheese bir. Yaşatmayın ona amına koyayım bir daha.
Aha aha. Oo, çok kritik.
Niye oraya adam en son orada görüldü zaten. Niye oradayken bıçak çekiyorsun ya?
Kime diyor?
Amtilla beynin olan birini. Oo çok kritik. Ateş, Ateş şuraya bak. Görüyor musun? Böyle, böyle yaparım sana.
Yapsana.
Atilla seni mi kıracağım ya? Al ya.
Geceden.
Yalnız silahın ucu görünmeseydi var ya.
Yo. Bombayı biz alamıyoruz.
Güncelleme daha gelmedi.
Bomba nerede? Şey adam.
Ya hadi bakayım Atilla.
İlla öldüreceğim ya.
Atilla yakala. Kafama sıksaydın ya Allah bir tane.
Takım geldi de ya. Az önce oğlana da vurdum. Ban yiyebilirim yani.
Öldürmediysen sıkıntı yok.
Aha Fishing Ultimate Simulator.
Ya bu smoke kim at? Adam zınk diye silah var. Tank 50 52 canı var. 50 bomba at bomba at. Yok ama. Bu oyunda kafa atıyor ya.
Zortladılar. Atilla Ozan hiçbir kill yok dedin, adam geçti sen amına koyayım.
Yarrağımı alayım ya böyle bir şey.
Ha, ben çok tryhard oynuyorum ya. Enayiye bak.
Hı hı.
Bu ne oğlum ya?
Nasıl flash ama?
Anam. Oy.
Aynen atılacağına ha.
Kim lan?
Oğuzhan.
Amına koydum şimdi.
<laughs>
Kanka sen Atilla sanmıştım ya. <laughs> Sar
Görmüyor musun ya elimde Huntsman'ı?
Sarhoşum Atilla sandım. Lan ne yaparsın? Sarhoştum Atilla sandım. Ben vurdum ha. Aa. Atilla yallah yallah Arabistan'a oğlum. Yallah yallah.
Ama nasıl vurdum 3 tane?
Aha,
Götten hem de götten.
ben vurdum.
Götten vurdum.
En sevdiğim.
Uf. Ah. Oğuzhan bana verdi verdi verdi. Aha. Hadi B taktiği, hadi hadi B'ye girelim. Herkes smoke alsın.
Ne besi ya.
Osman smoke al gel. Ya amına koyayım.
Ne anasını.
Çağrı olacağım bu. Gelin bakayım amanıza koyayım sizi. Hani
<laughs> İkisini sikti de.
Ya güldürmedi.
ağzına sıçtı.
Adam Marazali çıktı kank.
Ağzına sıçtıklarım. Gel bakayım buraya.
<coughs>
Ne ağzına sıçtım seni.
Sonra. Kank bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Sağda sağda.
Çerez, muazzez, şehitler ölmez, vatan bölünmez, ketçap mayonez.